Babasının kızı bak nasıl belli. Ne yapıyorsun kızım sen? Ha? Sen kaç aylıksın? Dört buçuk aylıksın. Önünde bilgisayar var. <laughs> Takılıyorsun bakıyorum ha. Hem de Hayko Cepkin'de. Oo. Hadi kızım. Vaa! Neriman aratım. Hadi hadi. Yuhu. <laughs> Aferin benim kızıma. Haykocu benim kızım. Aferin kızıma. Hadi kızım. Ben de mutlu olmak istemez miydim? Ağzında da emziği var. <laughs> Serseri. Keyfin yerinde ha valla. Maşallah. Ha? Oh. Ah. Kudurma vakti evet. Kudurma zamanı. Ama hala haykocuyuz. <laughs>